Bugün tatilden sonra on yedi gün sonra hakikaten de çok müşterimiz arttı. Yani bu istirahat, sıkıntı yok. Allah'ın izniyle hepsini geleni çevirmiyoruz.
Ben İsmail Karataş. Evet, yasaktan sonra bugün Sındırgı Sanayisi'nin ilk günü, ilk çalışma günümüz. İşlerimiz çok yoğun. Ee, ben bu yasak sürecinde sanayinin kapanmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Sındırgımız bizim tarım yeri olduğu için, yani tam şu anda tarıma başlangıç zamanı, yani traktörler, arabalar, vesayetler eski olduğu için hepsi arıza yapıyorlar. Yani bu süreçte de biz kapandık. İşler aksadı. Çiftçilerin işleri aksadı. Kapanmasaydı daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Bir şekilde atlattık yani. Bugün çok yoğun bir kalabalık var. Yani yirmi günlük birikmiş bir işlerin birikimi var. Yani kalabalığı bekliyorduk zaten. Bugün işlerin sıkı olacağını düşünüyorduk. Öyle düşündüğümüz gibi de oldu. Şu anda çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Ben Sındırgı esnaflarından İbrahim Tek. Sanayide çalışıyoruz. Vallahi on yedi günlük kapanmadan sonra işte bayağı yoğun. Ama Allah'ın izniyle kurtulacağımızı zannediyorum. Müşterilerimizin dikkat etmesini şeyini söylüyoruz kendilerine. Yani inşallah kurtuluruz. Milletimiz de kurtulur. İyi olur. Yani elimizden geleni yapıyoruz yani. Yoğunluk olacak abi. Şimdi on yedi günlük bir kapanmadan sonra mutlaka oldu yani. Oluyor, yarım kalan işlerimiz var. Ama acil durumlarda böyle yolda kalana, şey yapana mümkün olduğu kadar izin alıyoruz, gidiyoruz, yardımcı oluyoruz. Ama tabii tornacı gerekiyor, kırılan, yarılan bir şeyler oluyor. E onun sıkışıklığı yani. Ama hadi Allah şu virüsten bir kurtulan. Biz işleri hallederiz, o sıkıntı yok.